Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı tatiller dilerim. Bugün 7 Ağustos 2021 günlerden cumartesi, saatlerimiz 16.14'ü gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün 7 Ağustos 2021 Cumartesi günü gündüz yarışları Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Burada Ankara 2. altılı ganyan analizimizi verdik. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla tamamlanacak. Ben İzmir 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone olmanız, destek vermeniz. Arkadaşlar bu kanal bir kişi bir kişi damlaya damlaya 23 binlere geldi. 23 bin yüzlere geldi. Sizler de abone olursanız, kanalımıza destek olursanız bu kanal 25 binleri, 30 binleri, hatta 50 binleri de görecektir. Buna canı gönülden inanıyorum. Çünkü grubumuzu kullanan arkadaşlarımızın %71.5'i abone olmadan izliyorlar. Ben bu arkadaşlarımdan rica ediyorum. YouTube kanalımıza abone olun, destek verin sevgili yarışseverler. Gelin hep birlikte büyüyelim. Bu kanal hepimizin, o şekilde bakarsanız bu kanalı hep birlikte daha rahat büyütürüz sevgili yarışseverler. Yine tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır arkadaşlar. Yani 15 gün katılmak isteyen arkadaşlarım 50 lira. Bir ay katılmak isteyen arkadaşlarım da 100 lira vererek grubumuza dahil olabilirler. WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan duyduğum tüyoları, sahadan aldığım haberleri paylaştığım, sahadan duyduklarım köşemede yer veriyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda her gün bir de misli altılı ganyan analizi veriyorum. Grubumuza katılmak, grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarım varsa videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler ya da Okan Güner adlı Facebook profilimden, yani Messenger'dan da yine telefon numarası bilgilerini mesaj olarak paylaşabilirler diyerek ben Akşam yarışları 7 Ağustos 2021 izmir 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. İzmir'de 9 koşuluk bir program mevcut. 2. altılı ganyan programın 4. koşusuyla 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak dişilere mahsus şartlı bir yarışıyla start alacak. Burada öncelikli safkanın özellikle galoplarında dikkatleri üzerine çeken, evet, Baba Mevlüt'ün tayı 5 numaralı Lady Dilaver isimli safkan bugün benim öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda ki safkanların biliyorsunuz arkadaşlar ilk yarışında safkanlar startta kalabiliyor, savrulabiliyor. Çünkü daha koşmayı henüz bilmiyorlar. O yüzden bu tür aksilikler yaşanabiliyor. Normal şartlarda 5 numaralı Lady Dilaver'in bu grubu rahat geçmesi gerekir galoplarına göre. Yine 4 numaralı Kervan'ın Torunu isimli safkan beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Bugün ikinci şans vereceğimiz isim olacak sevgili yarışseverler. Yine 6 numaralı Narın Soy, Aya Bakan temsilcisi bugün üçüncü şans vereceğim safkan olacak. Ve son iki isim vereceğim. 1 numaralı Ben Bilirim ve 2 numaralı Çelik Nur isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 yarışında ben 5 numaralı Sevdam isimli safkanı rakiplerinden bugün bir adım önde görüyorum. Bugün Mertcan Çelik idaresinde öncelikli düşünülmesi gereken safkandır. Yine 7 numaralı Keser Bey takibimdeki safkan bugün İbrahim Halil Ketme idaresinde. Arkadaşlar İbrahim Halil Ketme arkadaşımız cezalı olduğunu düşünüyorum. Bugün jokey değişikliği daha yapılmamış. Bugün jokey değişikliği yapılacaktır. 7 numaralı Keser Bey de ikinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine 9 numaralı Çifte Ada. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. 3 numaralı Sarıdüz, 8 numaralı Kurtarıcı ve 4 numaralı Altın Bartın isimli safkanlar bu koşuda beğenimi kazanan isimler oldu. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 mücadelesinde öncelikli şans vereceğim isim arkadaşlar bu koşuda. Ben 3 numaralı Ravello özellikle beğenimi kazanan isim oldu bugün. Evet. Evet arkadaşlar, 3 numaralı Ravello'yu ben ilk şanslı isim olarak önereceğim.
Yine 1 numaralı Dark Runner kaliteli safkan bana göre koşacağım derse ki bu grupta çok etkili olacağını düşünüyorum. Bugün 3 numaralı Ravello'ya ilk rakip arayan arkadaşlarıma 1 numaralı Dark Runner isimli safkanı öneririm. Yine 2 numaralı Akabba Göktuğ ve 9 numaralı Erzincan Güzeli sırasıyla benim bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Sevgili yarışseverler, yine sürpriz eden arkadaşlarıma da burada Kareli'nin torunu 7 numaralı The Fast Queen isimli safkanı öneririm. Ve altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Bu yarışta da özellikle son yarışında gerçekten etkili rakiplerinin yanında, gerçekten güçlü rakiplerinin yanında başa baş, dişe diş mücadele veren, evet arkadaşlar, bu yarışta koşan 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet Mustafa Çiçek idaresinde bugün piste çıkacak. Son yarışında biliyorsunuz yine Mustafa Çiçek idaresinde güzel bir üçüncülük yapmıştı. Bugün öncelikli şanslı ismimizdir. Burada çok sürpriz bir safkan tutuyorum arkadaşlar. Özellikle sizlerden yarışını izlemenizi istiyorum. Çünkü safkan daha önceki yarışlarında belki problemi vardı. Belki bir sorunu vardı, bilemiyorum. Onu ilgilileri daha iyi bilir. Sayın Alp Evcimen'e ait Toket temsilcisi Eagle Evet torunu 7 numaralı Forza Toket. Son yarışında bir beşinciliğe girişi var arkadaşlar. Bana mesafe verin, bu rakipleri geçeyim dercesine koşuyordu. Bugün rakipler biraz sert olabilir ama bugün bu safkan 1800'e çıktı arkadaşlar. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Bu safkan son yarışını tekrarlarsa ki belki üstüne de koymuştur. İlk hayatının ilk 6 yarışında 13. 13. 8. 13. 13. 10. ama son yarışında 1200 mesafe çimde inanılmaz bir beden dili sergiledi ve sonlarda inanılmaz geldi. Ben 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet'i geçebilir demiyorum ama son yarışını tekrarlarsa, üstüne koyduysa sert rakip olabilir. Sizlere korkulu anlar yaşatabilir. Ben bugün 7 numaralı Forza Toket isimli safkanda özellikle 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet'in kötü koşması durumunda sizlere rakip olarak öneriyorum. Ve bir safkan daha vereceğim. Yine son yarışını Mertcan Çelik idaresinde çıktığı koşuda rahat bir birincilik elde eden, evet bugün 51,5 kilo sikletiyle de bir avantaj sağlayan 3 numaralı Oğlum Misa son yarışına göre 6,5 kilo siklet düşerek bu yarışa çıkacak. Bu da en az 1,5-2 saniye demek arkadaşlar. Bunu da değerlendirerek burayı 2-7-3 şeklinde değerlendiriyorum.
Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış sevgili yarışseverler. Ben burada özellikle pedigrisini beğendiğim Özgün An'ın tayı, Sühunet'in tayı diyeyim arkadaşlar. Anneden Sezgin Bey'in de tayı olan 1 numaralı Akdeniz Rüzgarı. Bugün Alaaddin Küründink idaresinde piste çıkacak bu safkan. Anne baba bir kardeş, Derviş Bey ve Şenalp'le kardeş sevgili yarışseverler. Bugün öncelikle düşünülmesi gereken isimdir. Yine 4 numaralı Dehme isimli safkan da bir joker temsilcisi. Bugün Ahmet Oluk idaresinde yine galoplarını beğendiğim bir safkan. İkinci şanslı isim olarak düşünülmeli. Ben 5 numaralı Levla, 6 numaralı Leyla Sultanım isimli safkanları bu koşuda sırasıyla değerlendiriyorum arkadaşlar. Ve altılı ganyanın son ayağı kapanış koşusuna geçiyorum. 4 yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 yarışı. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarıma özel ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Yine 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır sevgili yarışseverler. Eğer tahminlerimi siz de yazılı olarak almak istiyorsanız WhatsApp grubumuza bekleriz. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Ya da Facebook profilim Okan Güner. Zaten resmimi de göreceksiniz arkadaşlar. Buradan Messenger'dan da yine ulaşabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Ama bütün arkadaşlarım bugün YouTube kanalıma, bu kanalımıza, izlemekte olduğumuz kanalımıza destek versinler, abone olsunlar sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın son ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar altılı ganyanın son ayağına banko bir isimle gireceğim. Son yarışında olduğu gibi bu yarışta sizlere banko vereceğim. Gerçekten çok eşkalli, önlerde çok sert tempo kuran, kendi temposunu rakiplerine kabullendiren bir safkan. Özellikle anne kanattından koştuğunu düşündüğüm Dayı Bey'in torunu, Uçan Bey temsilcisi, Uçanoğlu temsilcisi 1 numaralı Bora Bey.
Bugün 1 numaralı Bora Bey'i önlerde kuracağı sert tempoyla ve uygun grupta Mertcan Çelik idaresinde yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Son yarışında şartlı 4 koşuda Mertcan Çelik idaresinde rakiplerini rahat geride bıraktı ve ondan önceki koşuda yine 1900 mesafe çim şartlı 5 koşuda 1900'ü 2.06.46 gibi mükemmel bir derece yaparak, bu gruba göre çok mükemmel bir derece yaparak yine rahat geçmesini bilmişti. Bugün Mertcan Çelik idaresinde handikap 16 yarışında ben ağır kilosuna rağmen uygun grup gördüğüm grup bu grup arkadaşlar 1 numara Bora Bey'i günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve ufak altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Ardından yedili plase ve misli altılı ganyan denemesi yapacağım. Arkadaşlar ufak altılılarda 5 numaralı Lady Dilaver, yine 4 numaralı Kervan'ın torunu, 6 numaralı Narın Soy, 1 numaralı Ben Bilirim ve 2 numaralı Çelik Nur isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 5 numaralı Sevdam, 7 numaralı Keser Bey, 9 numaralı Çifte Ada, 3 numaralı Sarıdüz, 8 numaralı Kurtarıcı ve 4 numaralı Altın Bartın şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında 1 numaralı Dark Runner. Evet arkadaşlar 3 numaralı Ravello, 1 numaralı Dark Runner ve 2 numaralı Akabba Göktuğ isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan bir safkan çaldık, altılıları 3'te 1 oranında düşürdük ve altılı ganyanın 4. ayağında 2 safkanla değerlendireceğim. 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet ve 7 numaralı Forza Toket isimli safkanlara yer vereceğim arkadaşlar. Buradan da bir safkan çaldık. Altılıları 3'te 1 oranında rahatlattık. Ve altılı ganyanın 5. ayağında ben 1 numaralı Akdeniz Rüzgarı, 4 numaralı Dehme ve 5 numaralı Levla isimli safkanlara yer veriyorum. Burayı da 3 safkanla değerlendirdik. Yine 4'te 1 oranında kuponlar küçüldü bu koşuda sevgili yarışseverler. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında ben 1 numaralı Bora Bey'i Mertcan Çelik idaresinde yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve liste al 7'li plase tahminlerimi geçiyorum arkadaşlar. 7'li plase tahminlerimde 7'li plasenin ilk ayağında ben 1 numaralı Fermuz isimli safkan, bir Manila torunu, bir Son of Sun temsilcisi. Özellikle son koştuğu 4 yarışından bir üçüncülük, bir birincilik çıkardı kum pistte. Bugün evet hep Gönültaş arkadaşımız binmiş. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde çıkacak olması büyük bir avantaj getirmiş safkana. 1 numaralı Fermuz isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. 7'li plasemizin ikinci ayağında 5 numaralı Lady Dilaver. Evet, 4 numaralı Kervan'ın torunu, 6 numaralı Narın Soy ve 1 numaralı Ben Bilirim isimli safkanlara yer vereceğim. 7 plasemizin 3. ayağında 5 numaralı Sevdam, 7 numaralı Keser Bey, 9 numaralı Çifte Ada, 3 numaralı Sarı Düz ve 8 numaralı Kurtarıcı şeklinde değerlendireceğim. 7 plasemizin 4. ayağını 3 numaralı Ravello ve 1 numaralı Dark Runner isimli safkanlara yer vereceğim. 7'li piyasamızın 5. ayağında 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet isimli safkanı banko olarak vereceğim. 7'li piyasamızın 6. ayağında ben 1 numaralı Akdeniz Rüzgarı ve 4 numaralı Dehme diyeceğim. Ve programın kapanış koşusu 7'li piyasanın son ayağında 1 numaralı Bora Bey isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve misli altılı ganyan denemesi yapacağım. Misli altılı denememiz şu şekilde olacak sevgili yarışseverler. Ben ilk ayakta 5 numaralı Lady Dilaver isimli safkanı banko olarak tercihleyeceğim. Evet, altılı ganyanın ikinci ayağında 5 numaralı Sevdam, 7 numaralı Keser Bey, 9 numaralı Çifte Ada ve 3 numaralı Sarıdüz şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında evet arkadaşlar, özür dilerim arkadaşlar, bir internet bir an için gidip geldi. Evet, altılı ganyanın ikinci ayağında evet yazdık. 3. ayakta da 3 numaralı Ravello ve 1 numaralı Dark Runner şeklinde değerlendiriyorum. Evet, altılı ganyanın 4. ayağında 2 numaralı Eyvah Uzun Mehmet ve 7 numaralı Forza Tokit isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın 5. ayağında 1 numaralı Akdeniz Rüzgarı ve 4 numaralı Dehme şeklinde değerlendireceğim. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında 61,5 kilo sikletiyle ben 1 numaralı Bora Bey isimli safkanı evet Mertcan Çelik İdaresi'nde yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım hepimiz adına çok güzel bir gün olur. Umarım çok güzel bir hafta sonu olur. Bütün arkadaşlarımdan bu kanala, YouTube kanalına aşağıda bulunan kırmızı butona tıklayarak abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.